Kumbara.
Kumbara değil mi?
Kumbara bu. Oo, ne net yapmışlar ama.
Adamlar nereler yapıyor hiç aklına gelir mi ya?
Bak görüyor musun? Kumbaraya bak arkadaşlar, netliği görüyor musunuz? Bak içeri gidiyor. Şunun içine yavaş yavaş. Dur bakalım, ben tutarak bir yapayım bunu şunu bir.
Ne var?
Ha! <laughs> Dur. Bak. Ne var arkadaşlar orada, gördünüz mü?
Aa.
Netliğe bak. Gördün mü adamlar nereyi yapmış?
Ulan ne büyük ya.
Şuraya bak, şuraya bak. Adamlar buranın içini orasanla sıvamış arkadaşlar. Bak içi bile orasanlı. Net olarak bu işte, buna böyle ekip çalışması denir. Görüyor musunuz? Selam arkadaşlar. Yine süper yerdeyiz. Bu Roma'nın şövalyesini hatırlıyorsunuz. Kafada müniferi olan. Görüyorsunuz tam böyle bize doğru karşıya bakıyordu. Burada bir girişi vardı. Odasına girişi vardı. Rüzgar da var bugün. Ama video çekmekte de zorlanıyoruz biraz. Sesimiz nasıl geliyor bilmiyorum. Arkadaşlar tam buraya bakıyor. Görüyor musunuz? Müniferi olan Roma'nın şövalyesi bu tarafa geliyor. Başkan nerede sinyal aldın sen? Bir kontrol et istersen. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çek. Kaya. Şimdi kayayı kıracak. Kocaman bir kaya şimdi burası. Kayayı kıracak arkadaşlar. Ne çıkacak göreceksiniz. Sert bir yer. Hiçbir yerde deliği yok bunun.
Ne var ötüyor şurada ya?
Kalk bakalım.
Aha.
Kıracağım, biraz daha kıracağım. Borasanı kırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi ama içeri gidiyor.
Tut bak yöntemi. Aha aha orada.
Hani?
Bak.
Aa.
Temizle elinle elinle. Parmağını yandan.
Aa, gel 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 gel.
Oo.
Gel.
Bırak, çek elini yandan. Arkadaşlar nereden çıktı görüyor musunuz?
Ya bak olsun.
Ufak ama şövalyenin parası bu.
Küçük.
İki tane mi?
İki tane. Dur ben bakalım da.
Ha. Koy oraya. Bir daha tut.
Bir bakayım. Yok iki tane. Bak.
Şimdi burada arkadaşlar bak, horasanın içinden kırarak çıkardık. Net bir çalışma, buna derim ben işte başkan, değil mi?
Yani.
Şövalye nerede? Şövalye orada. Başka nereden almıştın sen?
Bir de şu karşısına bakıyor ötüyor ya şu ara.
Şuradan mı?
Şuralardan ötüyor.
Şurada kapalı komple. Bakın arkadaşlar şimdi başlayacak. Orada kapalı ama orası da bir horasan başkan. Orayı vursana bir şeyle. Dur. Gözük.
Aha.
Boşluk yukarı vur.
Hoş.
Ses.
Bak.
Görüyor musunuz sesi? Burayı vur. <laughs> Orada.
He he.
Bak şövalye nerede? Şövalye. Şövalye orada. Bana bakıyor. Baktığı yerden bir müjde aldım. Şimdi burayı mı açacağım?
He burayı açacağım.
Burayı da aç başka. Ben böyle mi çekeyim seni?
He.
Şöyle çekeyim ha. Çok horasan var orada.
Burada çok.
Kırarsın sen. Oo, gitti bile.
Gitti de altı gitti.
Buraya bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orasının. Adam nasıl gizli yeri yapmış ha?
Ya.
Şeytanın aklına gelmez bu iş. Oo, çıktı mı? Bakayım ona.
Bu hala.
Bak arkadaşlar, yapıştırma orası. Oo.
O yarılan yeri işte diyorum başka. Oradan vur. Şu yarılan ilk parça var ya bak. Ha orada.
Şurayı açayım ya.
Şurayı aç da geniş mi olsun diyorum.
Geniş olsun bakalım.
Ne varmış? Aç bakalım orayı bir. Aa, dur hele bir çekeyim mi?
Şu kaya var sadece.
Ne çıktı? He? Oo, arkadaşlar orada bir cep çıktı. Şu yanı aç bak başka. Şu yanı aç. Şu yan var ya bak. Ha orayı. Orada. Aa, nereye gidiyor?
Aha.
Orada bir şey var, onu çıkarman lazım.
Bakayım sen şimdi. Şurada bir alayım daha sonra.
İçini, içini bir çekeyim mi abi?
Ne var?
İçini bir çekeyim mi abi? Dur bakalım, çekil şöyle. Orada bir şey çıktı ama delik çıktı işte bak. Kumbara.
Kumbara değil mi?
Kumbara bu. Oo, ne net yapmışlar ama.
Adamlar nereler yapıyor hiç aklına gelir mi ya?
Bak görüyor musun? Kumbaraya bak arkadaşlar, netliği görüyor musunuz? Bak içeri gidiyor. Şunun içine yavaş yavaş. Dur bakalım ben tutarak bir yapayım ben şunu.
Ne var?
Ha! <laughs> Dur. Bak. Ne var arkadaşlar orada gördünüz mü?
Aa.
Netliğe bak. Gördün mü adamlar nereyi yapmış?
Ulan ne diyorsun ya?
Şuraya bak, şuraya bak. Adamlar buranın içini orasanla sıvamış arkadaşlar. Bak içi bile orasanlı. Net olarak bu işte, buna böyle ekip çalışması denir. Görüyor musunuz? Nokta atışı gene zirve adamı. He?
Vallahi helal olsun. Gerçekten bravo bize.
Görüyor musun? Şunun içine bak. Tamam.
Alan tarama ne veriyor gerçekten ya, bravo ya.
Ha, ha, Viagold da kaçırmadı ki burayı. Ne dedim ben sana? Görüyor musun? Şuraya bak, yıllarca açılmamış, daha yeni açıyoruz arkadaşlar bak. Görüyor musun? Bu da bize nasip oldu. Daha içinde örümcek bile tutmuş, görüyor musun?
Harika bir çalışma. Şunu yavaşça bir çıkarsana. Bakmaya doyamıyorum şimdi. Elinle başkan. Onu sürme.
Ben böyle dur bir dakika.
Ya da şöyle içeriği net olarak çekeyim diye ben buradan çekeceğim. Sen eliyle. Uzaktan bakarak. Eldivenle. Oo, çıkardığını şuraya koy başkan. Bir, iki ya da dur bakalım.
Aa, altın hayatta bozulmuyor. Şuna bak ya.
Başkan şu ne ya? Bak. Bu, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya, dediğim gibi.
Vay be. Lan ne bereketli güne başladık ya.
Piyanter tutsana içeri. Bir daha ben şöyle yaparım. Dur ya da ben karşıdan tutayım. Şöyle bir yere yapmışlar ki dar bir yer. Değil mi?
Başkan var gibi. Var içeride.
Orası anlamışlar. Şurada var da. Bak çekil bakalım. Bak. Bıçak var mı yanında?
Şu araba, arabada kalmış.
Arabada mı kaldı? Bak orası anlanmış burası sanki içerisi. Bak. Hah buradamış dur. Oo.
Oo.
Of, of. Çok şey olmuş da bu. Roma ya başkan.
Roma değil mi?
Roma, Roma. Roma, Roma, Roma.
Abi zaten Roma'dan sırf altın çıkıyor ya. Hiçbir şey çıkmıyor ki.
Roma abi mi? Askeri müniferi bile var ya.
Hı?
Gel bakalım başka. Ama var ya, burayı yapılan bu işçilere göre bence bunun giriş mezarı çok sağlam bir para.
Değil mi?
Şunu kapatsana sen o zaman. Onunla pilimiz bitti. Şuraya bak. Şuraya bak başkan ya. Ya. Nasıl bir işçilik yapılmış ya. Ha?
Abi felaket ya.
Ben böyle bir şey, ben böyle bir şey görmedim ya.
Kimsenin aklına gelmez. Nasıl döşe yaptın?
He?
Ama sen şundan şüphelendin değil mi?
Hı?
Nilüfer, Nilüfer'den şüphelendin.
Münüferden abi, şimdi bu asker münüferi yapmış. Şuna bak, şu işçiliğe bak şurada. Ya şöyle bir şey ben sana söyleyeyim. Şu işçilik arkadaşlar, orası anlamak nasıl belli. Yeri geldiğiniz zaman orasını anlamanız için hafif renk verir. Bak şimdi size bir burada bir örneğini vereyim. Biz bunu da nasıl bulduğumuzu size söyleyeyim. Güneşli e, zamanda geleceksiniz arkadaşlar. Mesela fark var ya burada. Fark olan yere bir su dökeceksiniz. Su döktüğünüz zaman kaya olan yer hemen kurur. Burası emmişti değil mi başkan?
Evet, suya orası biraz kayayla e, rengi bir değişik oldu.
Islak oldu.
Islak oldu. Orada yaş kaldı.
Bu orasan suyu emdiği için arkadaşlar ıslak kaldı.
Orası ıslak kaldı.
Bu yüzden bu farkı biz burada anladık. Başka türlü anlayamayız. Yani ya da elindeki alan taraman dedektörün güzelse zaten alan tarama dedektörümüz de almıştı. Farkı görüyorsunuz. Bak orasan kapatma farklı, şu üst taraf Farklı görüyor musunuz şuranın şeyini arkadaşlar? İçini bile yapmış. Burayı kumbara yapmış. İçinden hediyelerimizi aldık. Burayı da küçük müjdesini koymuş. Burası da farklı. Şu kaya rengi biliyorsunuz. Şurada da iki tane müjdemiz çıktı. Peki şeyimiz neredeydi arkadaşlar? Gördünüz mü? Burada Roma şövalyesi baktığı yönde mezarının hemen girişinin olduğu yerde hediyeleri aldık arkadaşlar. Bu da bize bugün nasip oldu. Girişi de buradan odasını. Şöyle bakayım. Kar var. Bak şurası. Rüzgar var diyorum ben. Kayar mı ayağım başkan burada?
Tutayım elimi.
Bir gerinti çekeyim de dur gene de şöyle. Ha. Şöyle. Mülüfer burada. Asker. Baktığı yönden geliyoruz. Şurası. Kapak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kumbara orada. Bir hediyesi orada. Sunum parası. Şurada da sunak yapılmış zaten. Kapatılmış. Bak görüyor musunuz? Burası giriş arkadaşlar. Buradan içeri girişi buradan. Her şey burada kapatmayla net olarak verilmiş burayı. Değil mi başkan girişi?
Giriş orası.
Giriş burası veriyor. Bu kayanın içine mi gidiyor mahzen odası?
Tabii.
Şu şekil.
Ama şu alttan başlayacak. Şuradan. Şuradan giriş.
Şu kapak işte onu <laughs> bu.
Kapı ha. Aha, aha şuradan giriş.
Buradan içeri doğru yukarı doğru gidiyor.
Evet.
Mükemmel bir iş çıkardık bugün. Kumbara orada. Küçük hediyesini de aldık. Horasan'ın içinden. Mülüfer de şövalye askeri. Burada zirve adam ben buradayım dedi. Seni bekledim dedi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, takipte kalın. Arkadaşlar karşıda Roma şövalyesi, kafasında münüferi de var. Baktığı yönden geldiğimizde şöyle gelelim. Bak bu yana bakıyor, geliyorum, geliyorum. Buraya geliyorum. Burada bir müjdesini aldık. Burada da kumbarasını arkadaşlar. Kasasından çıkan altınlar inanılmaz. Videonun devamı YouTube'da. Takipte kalın arkadaşlar.